Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ömer. Bugün ilk videomuzu çekiyoruz arkadaşlar. İlk video dediğim kanalın ilk videosu. Benim ilk videom değil ne yazık ki. Arkadaşlar bu kanalda aslında bu kanal tanıtımı olacak. Arkadaşlar bu kanalda First Blood, LoL, Technic Launcher, Minecraft, tabii ki de Technic Launcher'daki Yogbox, Big Dig ve Tekkit gibi oyunlar çekeceğim. Ama Big Dig hariç çok kasıyor arkadaşlar. YouTuber Life isteğe bağlı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan mobil oyunları da çekebilirim. Asphalt 8 çekebilirim isteğe bağlı. Tabi bunlar arkadaşlar isteğe bağlı. Gördüğünüz gibi Hill Climb Racing, Hungry Shark, Jetpack Joyride, Loa da isteğe bağlı. March of Empires arkadaşlar oynamayacağım ne yazık ki. Shadow Fight 2 isteğe bağlı tabi. Swamp Attack'ı da unutmamak lazım. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi zaten Camtasia'dan çekiyorum. Şu an zaten dayım önceden video çekmişti. Hatta şurada şimdi izletmeyeceğim. Ya da şimdi mi izletelim? Bu kanalda bazı bölümler, her bölümde bilgi vereceğim arkadaşlar. Tabi arkadaşlarla da oynayacağız. Ve arkadaşlar yani arkadaşlarla oynayacağız dediğim farklı farklı YouTuber'larla oynayacağız. Grup olacağız arkadaşlar. İlk oynayacağım YouTuber ise yani benim sınıftan arkadaşım olan Kızgın Oyuncu Ali. Bazılarınızı tanıyabilirsiniz arkadaşlar. Bazılarınız da abone olmuş olabilirsiniz. Ben bunu takip ediyorum diyebilirsiniz. First Blood da isteğe bağlı. Yani hikaye mod gibi serüven gidemeyeceğim onda ne yazık ki. Bir iki bölüm çekip bırakabilirim. Tabii ki de burada LoL'ü de çekeceğim. LoL, League of Legends çekeceğim. Çünkü arkadaşlar bazıları bilmiyor. Oyunu ilk önce tanıtacağım, sonra çekeceğim arkadaşlar. Yani birkaç dakikalık oyun tanıtım videosu gelecek. Zaten belki sonra çekeceğim arkadaşlar. Bu videodan sonra çekerim. İki video aynı anda gelir.
İlk başta oynayacağım oyunun videolarını çekeceğim. Nasıl tanıtımını, nasıl oynanır onu çekeceğim. Sonra oynayacağım arkadaşlar. Eğer siz severseniz izleyin, sevmezseniz izlemeyin. Çünkü anlamanız lazım. Yani neyse, size aptal gibi gönderme yapmıyorum arkadaşlar. Eğer bunun gibi gönderme yaptıysam üzgünüm. Şu an Windows böyle bir şey yapmış. Şuradaki ışık. Windows zaten İngilizce olarak pencere demek. Ama şöyle bir şey var. Işık geliyor ya. Ters yandan bakınca haç yapmışlar. Tabii ki de ırkçılık yapmıyorum. Şu an buradan Windows'a da ırkçılık yapmışsam özür diliyorum. Ve arkadaşlar kanalın tanıtımı bitmiş durumda. Ağlamama challenge da çekeceğim. Söylemiştim galiba. Şu an bilemem şu an nasıl duygu olduğunu. Belki siz de ilk videonuzu çekersiniz. Çok heyecanlı olursunuz. Bazıları der. Ulan velet oynamayı bilmiyor. Sinirlenir bu der. Deyin abi. Deyin. Ama her çocuk özeldir. Neyse. Öyle bir film vardı. <laughs> Ulan arkadaşlar şimdilik bu kadar. Kanal tanıtım videosu bitti. Şu an belki Ali beni izliyordur. Attıysam tabi. Atarsam Ali'ye söylerim. Yani sınıftaki kanalı olanlara. Neyse. Şimdilik boş verin. Zaten söylerim ben. Neyse. İyi günler arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.